Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar hareket sensörlü tavan armatürünü anlatacağım. Bildiğiniz gibi apartmanlarda, iş yerlerinde ve evlerde dahil olmak üzere kullandığımız bir tavan lambası arkadaşlar. Harekete duyarlı, gece ve gündüz çalışma özelliğine sahip. Şimdi bunu arkadaşlar nasıl bağlarız? İlk önce bağlantı şeklini size anlatayım hemen. Şöyle arkadaşlar hemen camımızı çıkarttıktan sonra bakın arkadaşlar, bağlantı şeklini ilk önce açıklayayım sizlere. Şimdi ben şöyle hemen şuradan artı ve eksi, yani faz ve nötr bir kablo aldım. Bağlantımı zaten klemenseme yaptım. Şimdi bağlantısını arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Bağlantı şekli şu. Bazılarında sensörler marka marka arkadaşlar değişiyor. Model model değişiyor bağlantı şekilleri. Bazılarında şu bağlantı 220 giriş klemensinin yanında L ve N, lambanın L'si, nötrün N'si harfleri bulunmakta. Bu harflere göre bağlıyorsunuz. Yanlış bağlamamaya dikkat ediniz. Daha uzun ömürlü olur. L olana, eğer L ve N yazıyorsa L olana fazı giriyorsunuz. N olana da arkadaşlar nötrü giriyorsunuz. Ha ama bu benim elimdeki gibi birçok markada artık giriş yerlerinde L ve N bağlantı hadisesi yok. Hani daha yukarıda tavanda daha rahat bağlansın diye. Çünkü o şekilde biraz uğraştırıyor. İşte karanlık oluyor, bazen göremiyoruz gibi. Bu şekilde hiçbir ibare bulunmayan sensörlerimiz de var. Bunları da istediğiniz gibi klemensleri faz nötr hiç fark etmiyor. Yani sağa veya sola bağlayabilirsiniz. Yeter ki biliyorsunuz kısa devre yaptırmamaya dikkat ediyoruz. Şu girişlere dikkatli bir şekilde kabloların bakın şöyle girmesine dikkat ediyoruz. Çünkü buradan bazen bir tel bile bağlarken değil mi kısa devre yapar. Sensörünüz de bozulur. Sigortanız da atar. Şimdi biraz sonra çalışmasını göstereceğim. Şimdi diğer ayarlarını göstereyim size. Bakın şöyle hepsinin diğer tarafında veya yan taraflarında, bazılarının üstünde şu şekilde ayarlar, ayar tripodları gördüğünüz gibi ayarlar mevcut diyelim. Bunların bir tanesinde şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım. Bakın artı ve eksi zaman, yani saat resmi vardır. Artı ve eksi vardır. Bu artı ve eksi olup da saat resmi olan bunun zamanını ayarlıyor. Nasıl zamanını ayarlıyor? 10 saniyeden 8 dakikaya kadar ayarlayabiliyor bizimkisi. Ama diğer markalarda bu mesela 10 saniye ile işte 5 dakika olur, 10 dakika olur, arası olabilir. Markalara, modellere göre bu değişebilir. Benim elimdeki şu anda birçoğu da zaten böyledir. 8-10 saniye minimum, maksimumda 8 dakikaya kadar yanık bırakabiliyor. Yanma süresi var. Sonra kendiliğinden kapanıyor. Sonra tekrar hareket ettiğiniz zaman tekrardan çalışıyor. Zamanı bu. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. Buradan buradaki düğmeyi arkadaşlar şöyle ayar tripodunu bükerek sağa ve sola artı ve eksiye doğru ayarlıyorsunuz. Diğeri ise onda da yine artı ve eksi mevcut. Onun üzerinde de güneş ve ay resmi var. Bu güneş ve ay resmi şöyle. Güneş gündüzü temsil ediyor. Yani aydınlık ortamda yakmanız. Ay resmi ise gece karanlık ortamda yakmanızı temsil ediyor. Bu ayarı ne tarafa çevirirseniz, mesela diyelim ki şimdi burada püf noktamız var. Zamanımızı ayarladık. İşte ampullerimizi taktık. Bunu eğer gündüz, yani şurada güneş kısmına çevirirseniz, tamamen güneş kısmında olursa sensörünüz hem gündüz hem gece sizi algılayıp otomatik olarak yanıp sönecektir, çalışacaktır. Fakat bunu buradaki ay resmine, yani geceye doğru çevirdiğimiz sürece <clears throat> daha karanlık ortama doğru gidecektir. Yani bu alacakaranlık, daha karanlık ve iyice karanlık. Şöyle çevirdiğimiz zaman ne demiş oluyoruz? Sensör tamamen bizi karanlıkta hareket ettiğimiz zaman, bizi karanlıkta gördüğü zaman, altından karanlıkta geçtiğimiz zaman veya yanından geçtiğimiz zaman bizi görüp öyle yansın. Gündüz yanmasın. Çünkü bazı apartmanlarda, işte bazı yerlerde, evlerde diyelim, bu şekilde hadiseyi de kullanabiliyoruz. Neden? Gündüz zaten çoğu yer aydınlık oluyor mesela. O ortamlarda bunun yanmasını istemiyoruz. Boşuna sensörümüz de yıpranmasın, ampullerimiz de yıpranmasın ve elektrik sarfiyatı olsun diye bunu tamamen geceye alıyoruz. Hava tamamen kararınca o zaman bu çalışmaya başlıyor. Yani bunun ayar hadisesi de bu. Bunu da o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ha, gündüz taktığınız zaman bunu, diyelim ki bunu gündüz montaj yaptık. Nasıl ayarlayacağız? Gündüz montaj yaptığımız zaman da şöyle ayarlayabiliriz. Bakın şöyle biraz küçültelim. Bunu gündüze ayarlarsınız. Tamam mı? Tamamen gündüze taktık tavana bunu ters şekilde.
Yandı, söndü. İşte geceye ayarlamak istiyorduk. İlla havanın kararmasını beklememize gerek yok. Buradan ayarımızı geceye getirip şöyle elinizi buna kapattığınız zaman uzaktan veya yakından, yani gece şiddetini buradan kendiniz şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ve bir bilgi daha vereyim. Bak şöyle ampullerimi görüyorsunuz. Bir tanesi led ampul, bir tanesi de normal filamanlı ampul kullandık. Ampullerimizi zaten üzerinde bakın yazıyor. Maksimum 25 watt diye. 25 ve 25 watt eğer filamanlı ampul kullanırsak 25 wattı geçmiyoruz. Çünkü sensörümüz sonradan bozuluyor sevgili arkadaşlar, onu söyleyeyim. 25-25 takmaya dikkat ediyoruz. Eğer filamanlı kullanacaksak 25 wattı geçmiyoruz. İki tane 25 kullanıyoruz veya tek de olabilir. Tek başına kullanabilirsiniz ama tek başına işte bu tarafa 40'lık takayım mı diyenler var veya hayır. Yani tek de kullanacaksanız 25, çift de kullanacaksanız 25-25 kullanınız. Bunlar bizim tecrübemizde sabit. Sonra sensör bozulma yapıyor. LED ampul neden kullandım? Eğer LED ampul kullanırsanız şöyle bir size artısı oluyor. LED ampul kullanırsanız elektrik sarfiyatı çok daha düşmüş oluyor bir. Sensörün ömrü uzamış oluyor iki. Aydınlık seviyeniz çok daha <clears throat> güzel oluyor 3. Ve son olarak da eğer LED ampul kullanırsanız sensörünüzün ömrü şöyle uzuyor. Bildiğiniz üzere bu da gene tecrübelerimize sabit. Bu ampuller, tungsten filamanlı ampuller içerisinde tel olduğu için biliyorsunuz. Koparken, kesilirken yani bozulurken bazen teller birbirine değdiği zaman kısa devre yapabiliyor. Hatta sigortamızı attırabiliyor. Sistemin sigortasını da attırıyor. O hadiseyi gerçekleştirirken bunun içerisindeki kartı da bozabiliyor. Bunlarla da çok karşılaştık. Ampul bozulurken, kesilirken bunu da bozuyor. Onun için tavsiyem yani LED ampul kullanırsanız LED ampul bozulduğu zaman bu kısa devreyi yapmıyor. Yapmadığı için de yani çok uzak bir ihtimal LED ampulün bozulurken böyle kısa devre falan yapması bunun gibi. Devremiz sapasağlam kalmış oluyor. Ampulümüzü değiştirip olayı kurtarıyoruz. Diyelim. Şöyle şimdi bir buna şey verelim arkadaşlar. Bir akım verelim. Akım verdikten sonra da bir bakalım nasıl çalışıyor. Hemen şöyle. Şöyle. Evet, klemenslerim bağlı. Şimdi akımımı vereceğim. Bir ayar yapıp bir ayar hadisesine bakalım. Şöyle takıyoruz. Biraz durduktan sonra o tık diye çekip çalışacaktır arkadaşlar. İşin röle. Rölemiz çekip çalışacaktır. Bazıları hemen direkte yanabiliyor. Bakın şöyle. Şimdi ampullerim yandı. Bizim Şu anda ayarımız gündüzde. Şöyle zaman ayarımı da iyice kısa alayım ki çok beklemeyelim. Şimdi şöyle bir hareketsiz duralım. Onun kapanması lazım. Evet, şu an sensörüm kapandı. 8-10 saniye en düşüğe aldığım için yandı ve kapandı. Şimdi tekrar bakın bir hareket. Hemen gene 8-10 saniye sonra şey yapacak. Tekrar kapanacak. Hareket etmezsek aynı şekilde kalacak. Bir de geceyi gösterip bitireceğim. Şimdi kapandı. Ben şöyle bunu tamamen geceye, yani ay resmi olan tarafa aldım. Şimdi kapanacak. Ben hareket etsem de artık karanlık olmadan yanmaması lazım sensörümün. Ha, bu arada LED ampulleri söyleyelim. LED ampulleri de ben 5 watt ampul taktım. Burada da bir tane 18 watt ampulüm var. 25'e kadar bunu çıkabiliyorsunuz. LED ampulü dilediğiniz kadar, yani 9 watt, 10 watt, 12 watt, eğer bunun camına değmiyorsa, üstteki cama değmiyorsa, ki benim şu an 9 watt elimde bir ampul var. Bunu kullanabiliyorum. İki tane 9 9 kullanabilirsiniz. Yani watt olarak wattı önemli biliyorsunuz. LED ampullerde böyle büyüklerini kullanabilirsiniz içerisinde rahatlıkla diyorum. Şimdi bakın geceye aldık. Şu an bakın gece olduğu için beni karanlık olmadan algılamıyor. Ne yapıyoruz? Hava karardı diyoruz. Gece oldu diyoruz. Altından geçeceğiz. Bakın hemen bu şekilde elimizden karanlık yaptığımız zaman da yine algıladı ve yandı. Yine aynı şekilde 8-10 saniye içerisinde sönecek diyorum. Bağlantılarını anlattık. 0.75 kabloyla, minimum 0.75 kabloyla da çalıştırabilirsiniz. Algılama mesafesine gelince, algılama mesafesi de yani şöyle söyleyelim, 3 metre, 5 metre, yerin durumuna göre aslında algılaması da gayet güzeldir. Onu da söylemiş olalım. Ama markaya göre, modele göre bazen bu değişebiliyor. Sevgili arkadaşlar. Evet, gene sensörüm söndü. Ve herkese hayırlı günler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoma beğeni yaparsanız sevinirim. Sağlıkla kalın.